Etrafınızda bulunan kalabalık sizi aldatmasın. Sahip olmuş olduğunuz malınız, mülkünüz sizi aldatmasın. Veya aileniz içerisinde mutlu olmuş olduğunuz veya mutlu olduğunuzu zannetmiş olduğunuz aileniz sizi aldatmasın. Böyle insanların dar ve zor bir geçimleri olur. Kim Allah Azze ve Celle'nin zikrinden yüz çevirmiş, Allah Azze ve Celle'yi unutmuşsa böyle kimselerin dünya hayatında dar bir geçimleri olur. Ve Allah Azze ve Celle ayeti devamında dedi ki وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَمَى. Ve biz böyle kimseleri kıyamet gününde kör olarak haşrederiz dedi Allah Azze ve Celle. Daha sonra o kimse sorar, der ki قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا. Rabbim beni niçin kör olarak haşrettin? Ben dünyadayken gören bir kimseydim. Niçin beni kör olarak haşrettin? Allah Azze ve Celle bunun üzerine diyecek ki kardeşler, قَالَ كَذَٰلِكَ اَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَٰلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. İşte böyle bizim ayetlerimiz sana dünyadayken geldiğinde sen de onlara karşı kör olmuştun. Sen de onları unutmuştun. Onları unutmana karşılık bugün sen de unutulacaksın diyecek Allah Azze ve Celle. İşte böyle kardeşler. Kim Allah'ı unutursa onların dünyadayken dar ve zor bir geçimleri olacak. Ve kıyamet gününde kör olarak haşrolunacaklar ve azabın ortasında ebediyen kalacaklar kardeşler.